Bir saniye. Çekil, çekil, çekil.
Önden, önden yürü, hızlı yürü, hızlı yürü.
Herkese hayırlı akşamlar.
Seviyoruz abi.
Allah razı olsun. Ben de sizi seviyorum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Ya Rabbel Alemin, 663.sü yapılan Kırkpınar Yağlı Pehlivan Güreşlerinde baş pehlivanlığı hak eden Yusuf Can Zeybek kardeşimize sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eyle.
Bir insana o şey giriyor, ruh giriyor yani. Mutlu oluyoruz. Heyecanı bambaşka, <laughs> yaşamak lazım bunu. İnşallah önümüzdeki senede üçüncü kemeri alıp tekrar buraya gelip duamızı edip kemerin ebedi sahibi olarak Antalya'mıza dönmek isteriz. Çok teşekkür ederim. Bu saatlere kadar beni bekledikleri için arkadaşlarım olsun, herkes olsun. Allah razı olsun hep herkesten.
Ya yak ya kapat istiyorsan.
Kapatayım mı?
Işığı, aynen.